Müdürüm, Barça komiser nerede biliyor musunuz? Volkan'la içeride Ekrem'i konuşuyorlar. Banu Hanım kız mı? Eskişehir'de Ekrem'in yancılarının elinden aldı arkadaşlar. Geçmiş olsun. Annem nasıl? Bekliyoruz. İyi olacak inşallah. Babamla birlikte vurulan kadın kim? Bilmiyorum canım. Neden bilmiyoruz? Birlikte kaçırılmamışlar mıydı? Öğreniriz. Geçmiş olsun. Siz babamla anneniz arasındaki tanışıklığı biliyor musunuz? Muhbiri falan mıydı yani? Anlamadım. Ne muhbiri? Bilmiyorum ben de onu soruyorum işte. Bakın, ben hiçbir şey bilmiyorum. Annem nasıl benim onu öğrenmem lazım. Gel kızım, gel. Gel amirim. Geç otur şimdi. Yorulmuşsun sen? Bayağı badireler atlatmışsın sen ha. Feridun amca tanıyor galiba. O zaman kesin öyle. O adama ulaşmak için kullandığı biri babamı. Gazinoda da görevdeydi o zaman. Belki. kan takviyesi lazım. Kim için? Anne. Yüksel Bey için. B negatif. Emniyetteki arkadaşlara haber verelim. Tabii tabii. Benimki tutuyor. Ben verebilirim. Babama kötü bir şey olmadı değil mi? Ameliyat hala devam ediyor. Lütfen sakin olun. Ben sizi alayım şöyle. Yasemin tamam bak kötü bir şey yok. Var mıydı bir rahatsızlığınız? Şeker intoleransım var. Şu kızın nüfusuna bak bakalım. Kaç doğumluymuş. Anlamadım müdürüm. Anlamasan da gene bak. Emredersiniz. Emredersiniz. Geçmiş olsun. Siz Yüksel Bey'in tam olarak nesi oluyorsunuz? Kardeşim ben. Çok kan kaybetmiş bir şekilde geldi hastaneye. Korkarım kurşunu isabet ettiği yerde de iç organa hasar oluşmuş. Ameliyat biraz uzun sürdü. Ee, şu an ikinci ameliyatta. Organla ilgili uğraşıyorlar. Yaşatabilecek misiniz? Ee, bütün yakınlarının haberi var mı? Anlamadım Arkadaşlar ellerinden geleni yapıyorlar. Ama maalesef durumu kritik. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.